Ee, e, bakalım burada kim varmış? Ee, burada şu an sürpriz bir papişimiz var. Ee, <laughs> görünce zaten hemen şaşıracaksınız. Ee, e, Narin kız zaten burada. Narin kız. Her zamanki gibi sabah ilk öpücüklerini bana veriyor. Narin kızım, aferin kızım, öp kızım benim. Öp, tamam kızım, tamam kızım. Ee, başka kim var? Matrix oğlan burada. Matrix oğlan, Matrix oğlan iyileşti iyice gözleri. E, Keanu Reeves gibi gözleri var. Ee, Matrix oğlan iyice e, serumunu yedi. Mamalarını yedi. Şimdi böyle oynamaya çalışıyor. Daha iyi. Çok tam olarak iyileşmedi ama daha iyi. Ee, onlar yan yana Narin kızla birlikte oynuyorlar. Tamam, yapma kızım öyle. Yapma kızım öyle. Aferin. Narin kızım. Narin kızla oynuyorlar. Ee, şimdi bakın bakalım kim var burada. <laughs> Kim var? Bakın bunu tanıdınız mı? Bu kim? <laughs> Salak, salak, salak senin burada ne işin var? He? Salak senin burada ne işin var? Zeytin. Bizim meşhur zeytinimiz. Hani bir zeytin? Hani bir zeytin? Hani bir zeytinim? He? Bu iki kafadar, ee, iki kafadar tekrar e, bir ay sonra falan, günler sonra, haftalar sonra buluştular. <laughs> Zeytin, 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 salak zeytin, salak zeytin, salak zeytin, salak zeytin. Hadi kızım gel, hadi, hadi bakalım, hadi, hadi. Zeytin, zeytin mama vereceğim mi? Mama vereyim mi kızım? He? E, Zeytin burada evde olduğu için pek şımarmıyor dışarıda olduğu gibi. Çünkü alışık değil evin içinde olmayı. Zeytin, Zeytinim, manyak zeytinim benim. He? Çok manyak. Heh. Acıktın mı? Tamam, mama vereceğim biraz sonra kızıma. Mama vereceğim zeytinime. Öp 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 öp. öp. Oy zeytinim, oy zeytinim. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz? Narin sen ne yapıyorsun? He? Acıktın mı? Acıktın mı kızım? Bu ne? Çapak mı gözünde? Dur. Dur. Ha, zeytine bak. Ha, ha. Hadi anneciğim zeytinim. Hadi hadi, hadi zeytinim. Hadi zeytinim. Hadi gel bakalım. Hadi. Gel gel gel. Oldu oldu. Öp öp öp. Öp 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 öp. Zeytinim zeytinim. Zeytin zeytin. Salak zeytin. Salak zeytin. Salak zeytin. Salak kızım benim. Salak kızım benim. Çok tatlısın kızım sen. Çok domuz yavrusu gibisin sen. Domuz yavrusu gibi. Hiç köpeğe benzemiş. Köpek gibi değil. Domuz gibisin baksana. Çok tatlı kızım benim. Çok güzel. Çok çok. Ee, zeytin. Ee, bak. <laughs> Hemen kamerayla kameraya dönüp baktığımda hemen onunla ilgilenmiyorum diye kızıyor. <laughs> Zeytin, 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 zeytin. Oy kızım, oy kızım, oy kızım. Zeytin çok tatlısın sen, çok kara şey, kara şey. Oy kızım, kızım, kızım. Narin sen ne yapıyorsun? Aa, Narin'e bak, kablolarımı yiyor Narin, kablolarımı yiyor. Narin olmaz, olmaz. Bilgisayar kablolarını yemezsin, olmaz, olmaz. Zeytin sen ne yapıyorsun? Ha? Matrix, Matrix olansın, yat kızım, aferin. Aferin, aferin, aferin Matrix olanım. Narin, Narin. Narin, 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 narin. Zeytin, Zeytin. Hadi kızım gel, gel. Gel bakalım Zeytin. Hadi kaç, kaç, kaç. Hadi kızım, hadi. Kaç, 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 kaç. Oyna, oyna. Ee, burası ama dar, öyle sokaktaki gibi değil. Sokaktaki gibi şey değil, yerler yok. Geniş geniş. Ha, Zeytin'e bak. Allah yavaş Zeytin. Zeytin, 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 Zeytin. Narin, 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 narin. Aferin, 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 aferin. Ha, şımarmaya başladılar. Şımarmaya başladılar sabah sabah. Hadi bak. Hadi, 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 atla. Atla kızım. Aferin Narin'e. Aferin zeytinime benim. Aferin. Hop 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 Narin, Narin. Oh yapma be. Yapma, yapmayın. Yapmayın. Yapmayın manyaklar, yapmayın. Oh. Yapmayın manyaklar. Çok manyak bunlar. Çok manyak. Çok manyaklar bunlar. Çok çok manyaklar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Oynayın. Şimdi mama vereceğim onlara. Sonra o... <coughs> Tamam. Zeytin, zeytin, manyak zeytin. Allah'ım manyak zeytin. Dur Narin. Zeytine bak zeytine. Oh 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 oh. Zeytine bak zeytine. Dur ben Narin dur. Dur ben Narin. Zeytine bak zeytine. Salak zeytin. Salak zeytin. Salak zeytin. Hadi hadi bakalım. Zeytin, zeytin, zeytin. Zeytin, zeytin, zeytin. Zeytin, zeytin, zeytin. Kızım, kızım, kızım. Komik kızım benim, komik kızım. Hadi Narin. Narin, narin, narin. Hadi. Narin yarın benim. Narin yarın. Hadi bakalım. Zeytin, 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 zeytin. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım mama yeme şimdi hadi.